İlk önce çok kısaca Latro Kimya'dan bahsedeyim. Latro Kimya birçok farklı sektöre, içerisinde tekstil, tarım, kozmetik, elektronik kimyasalları gibi farklı sektörlere kimyasal ham maddeler ve bununla birlikte çözümler sunan bir firma. İlk hayatına distribütörlük yaparak başladı. Yani yurt dışından büyük firmaların ham maddelerini getirip Türkiye'de ticaretini yaparak başladı. Fakat son 3-4 yıldır kendi Ar-Ge'mizde, kendi ürünlerimizin de dahil olduğu bir gamla beraber müşterilere aslında toplu çözümler sunuyoruz. Genelde burada da sıra dışı çözümlerle yeni olasılıklar yaratmaya çalışıyoruz. Yani daha farklı, daha özel, daha onların gerçekten çözüm ortağı olabilecek bir noktada durmaya çalışıyoruz. Bu yıl içerisinde Ar-Ge merkezi olduk. Dolayısıyla çok güçlü bir Ar-Ge ile bunu yapmaya çalışıyoruz. Latro Kimya çok kabaca böyle bir kimya firması. Ama bu kariyernet etkinliğinde asıl bahsetmek istediğim bizim organizasyonel yapımız. Çünkü bu anlamda bildiğim kadarıyla Türkiye'deki tek firmayız. 50 kişilik, yaklaşık 50 kişilik bir organizasyon olmamıza rağmen firma içerisinde hiçbir hiyerarşik yapı yok. Yani herhangi bir müdür, şef veya birinin birine raporladığı, öbürünün öbürüne hesap sorduğu gibi ast-üst ilişkilerinin olmadığı bir yapı. Self-management deniyor dünyada buna, öz yönetim. Aslında birkaç ismi var ama çok kabaca öz yönetim, yani takımlarla herhangi bir ast-üst ilişkisi olmadan insanların tüm yaratıcılıklarını, beyinlerini ve kendilerini kullanarak, kendi benliklerini kullanarak performanslarını ortaya koyduğu ve aslında daha çözümün herkese yayıldığı bir yönetimden bahsediyoruz. Yani sadece yöneticilerin, sadece kendi ünvanlarında müdür, şef gibi daha üst bir şeyleri olan, yani ünvanları olan kişilerin değil de tamamen herkesin dahil olduğu bir yönetim modelinden bahsediyoruz. Bu yönetim modeliyle beraber bence yeni dünyanın, özellikle çok hızlı değişen yeni dünyanın bütün dinamiklerini yakalayabilecek bir çevikliğe ulaşmış oluyoruz. Dünyada çok büyük bir değişim var. Herkes bunu görüyor. Zaten bu cümleyi de çok duyuyorsunuz. Dünya çok hızlı değişiyor. Dünyada artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Evet, bunu en son pandemiyle beraber daha da net gördük. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu sadece kötü olacak anlamında da değil.
İyi veya kötü ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Her şey devamlı olarak değişiyor olacak. Eskisi gibi olmayacağı gibi yeni bir normalden de bahsetmiyoruz. Aslında never normal diye yeni bir kavram da belki duymuşsunuzdur. Hiçbir zaman normalin olmayacağı, yani dünyanın bu değişim hızının, bu ivmesinin devam edeceği. Eğer böyle bir yeni gerçeklik varsa organizasyonlar, şirketler de bu anlamda kendilerini yenilemelidirler diye düşünüyorum. Ve bu yenileme en önemli kısmı, yenilemenin en önemli kısmı da çevik olabilme. Bu çok büyük değişimlere karşı sadece değişimlere dirençli, güçlü olabilmek değil, değişimlerden faydalanan, yani değişimlerden beslenen ve bunlarla gelişen şirketler ve organizasyonlar oluşmalı diye düşünüyorum. Bence yeni jenerasyon zaten buna hazır. Yani böyle bir değişim furyasına hazır. Bizler ise şirketlerimizde artık organizasyonel olarak bu çevikliğe ulaşabilmek için mümkün olduğunca bürokrasiden, politikadan uzak, mümkün olduğunca hiyerarşik düzenlerin, as üst ilişkilerinin, birbirine raporlayan insanların işin gerçeğini unutup aslında sadece o hiyerarşik sistemin gerçeklerinde yaşayan insanların buradan çıkıp çok daha çevik, çok daha hızlı karar verebilen, yaratıcılığı çok daha öne çıkartan organizasyonlar, sistemler yaratmamız gerekiyor. Yaratıcılık nasıl öne çıkar? En önemli şeyi özgürlüklerle. Yani yine aynı şekilde öz yönetime döndüğümüzde özgürlükler, yani kişilerin kendini ifade edebilmeleri, kişilerin fikirlerini özgürce herhangi bir endişeye kapılmadan, bir başkasının ne diyeceğini düşünmeden ifade edebilmeleri gerekir ki sistemde gerçekten yaratıcılık beslensin özgürlükle beraber. Biz Latro olarak bunu çok güçlü ve iyi bir şekilde uyguladığımızı düşünüyorum. Bu şu da demek değil tabii ki, bir sistemsizlik de değil. Az önce de bahsettiğim gibi aslında bu organizasyon tipi de yine hiyerarşik organizasyon gibi aslında bir merkezi ve bir hizalanması var. Ama hiyerarşik sistemlerde bu daha as üst ilişkileriyle insanla olurken öz yönetimde değerler ve amaçla oluyor. Latro olarak biz de çok uzun bir zamandır üzerinde çalıştığımız ve finalize ettiğimiz değerlerimiz, amacımız ve prensiplerimiz çerçevesinde aslında odaklanıyor, hizalanıyor ve kararlarımızı ve bütün süreçlerimizi bu şekilde yönetiyoruz. Bu da bize yeni katılan arkadaşlara inanılmaz bir özgürlük alanı sağlıyor. Yani yarın işe başlayacak olan yeni mezun biriyle 10-15 yıldır bünyemizde olan, ki 11 yıldır varız aslında, belki çok daha yaşça da büyük birinin aslında eşit söz hakkı ve eşit şekilde fikirlerini beyan etme özgürlükleri bulunuyor.
Yeni gelen bir arkadaş herhangi birine <coughs> bir müdür gibi, bir şef gibi ekstradan bir raporlama yapmak zorunda kalmıyor. Ya da herhangi biri ondan sadece hiyerarşik sebeplerden hesap sormuyor. Bu da onun çok geniş bir oyun alanına gelmesine sebep oluyor. Tabii bu işin güzel toz pembe tarafı, yani kulağa güzel gelen tarafı. Ama bunu duymuşsunuzdur. Çok büyük özgürlükler aynı zamanda büyük sorumluluklar getirir. Yani bize gelen arkadaşlar aslında fark yaratmak isteyen, kendilerini gerçekleştirmek isteyen <coughs> ve kendi hayatlarında bir şeyleri, bir iz bırakmak isteyen kişiler olursa çok daha mutlu oluyorlar. Çünkü bu oyun sahasını kullanma arzusunda, tutkusunda ve hırsında oluyorlar. Bu oyun sahasını kullanma arzusundaki herkesin de ben mutlaka bir şeyler yaratabileceğine inanıyorum ve şu ana kadarki gördüğümüzde içinde tutkusu olan, bir fark yaratmak isteyen herkesin de aslında çok başarılı olduğu. Diğer sistemler, daha eski diyorum artık, hiyerarşik sistemler ise bu özgürlük alanlarını yeterince sağlayamadıkları için çok yetenekli kişilerin, kendini hızlıca gerçekleştirmek isteyen, fark yaratmak isteyen kişilerin daha yavaş sistem adapte olmasını ve daha yavaş aslında katkıda bulunmasına sebep oluyor. Bu da gerçekten bana göre hem çevikliği önünde bir engel teşkil ediyor, hem de o yaratıcılık olmadığında artık bu yeni dünya düzeninde, bu kadar hızlı değişen dünya düzeninde şirketlerin veya organizasyonların yeterince hızlı hareket edememesinden kaynaklı büyüyememesine ve bu kadar keskin, bu kadar zorlu şartlarda çok da rekabetçi olamamasına kadar gidiyor. Bugün dünyada baktığımızda aslında çok büyük ve yeni şirketlerin, startup'tan başlayıp milyar dolar olabilmiş şirketlerin, özellikle yurt dışında, Amerika'da şeyi fark edersiniz. En büyük özellikleri çevik olmaları, hızlı karar verebilmeleri ve takımlarla yönetilmeleridir. Bu da çok böyle duyduğunuz bir şey. Aslında benim bu anlattığımda onun bir adım ötesinde tamamen öz yönetime dönüş. Ki burada tekrar altını çizmek istiyorum. Sistemsizlikten bahsetmiyorum. Burada da aslında her şeyin bir çerçevesi var. Sadece çerçeve artık insanların birbirinin üzerinde veya altında hiyerarşik düzeni değil, değerler, amaçlar ve prensipler. Artık yeni çerçeve bu. Şimdi yaklaşık bir 10-15 dakika çok kısaca bundan bahsedip bundan sonrasını sorular üzerinden gitmek istedim. Daha bence herkes daha da interaktif bir şekilde sürece dahil olmuş olabilir bu şekilde. Şimdi chat'e bakıyorum galiba.
Evet, burada birkaç tane soru var. Müdür ilişkilerinin olmadığından bahsettiniz. Bu durumu kurmak ve herkesin bu yapıya alışması için nasıl bir yol izlediniz? Evet, aslında en zor kısmı da bu. Çünkü ne yazık ki bizler doğduğumuzdan itibaren hiyerarşik bir düzenin parçası oluyoruz. Ve etiketleri çok önemsiyoruz ki özellikle de bu coğrafyada, sadece Türkiye için konuşmuyorum, biraz daha batıdan uzaklaşıp doğuya doğru gittiğimizde bu coğrafyada bu hiyerarşik düzen doğduğumuzdan itibaren çok sert veriliyor. Ailemizde ablana abla de, abine abi de, amca, dayı, kimseyle ismiyle hitap edemediğimiz ve herkesin aslında hiyerarşik olarak hizalandığı, buna aslında saygı dediğimiz ama gerçekten saygının etikete değil de keşke kişiye ve yaşa olmasını sağlayabilsek. Böyle bir sistemde. Daha sonra okula gidiyoruz. Okulda hoca, öğretmenim, profesörüm diye yine aynı şekilde etiketler ve bu etiketler karşısında fikrini özgür ve hürce ifade edememenin veya istediğiniz kadar edememenin verdiği bir zorlukla geliyorsunuz. Latro'da da tabii böyle gelmiş kişiler, yeni mezun da olsalar, uzun yıllardır sektörde de çalışsalar en önemli kırmamız gereken şey aslında özgür birey oldukları ve bu özgür bireyler olarak fikirlerini korkusuzca, yanlış da olsa, hatalı da olsa ifade edebilmelerini, hatta sadece fikirlerini değil, yapmak istedikleri bir şey varsa bunu deneyebilecekleri bir ortamın olduğunu anlatmak oluyor. Çünkü insanlar bundan biraz daha geri duruyorlar anlattığım sebeplerden dolayı. Ki tekrar söylüyorum, bu büyük de sorumluluk getirir. Çünkü kendi fikirlerini ifade edip uyguladığın yerde aynı zamanda bunun sorumluluğunu da, aldığın kararın sorumluluğunu da alırsın. Bunu sağlamak zor oldu. Devamlı olarak içeride Latro'da yetkinliklerle ilgili eğitimler veriliyor. Ben bizzat her an zamanımın önemli büyük bir kısmını insanlarla ve takımlarla konuşarak onları bu yeni mindset'e, yani kafa yapısına getirmeye çalışıyorum. Aslında burada organizasyonel değişim işin kolay kısmı. Çünkü birçok şeyi yok ediyorsunuz. Prosesleri, iş tanımlarını, hepsini ortadan kaldırıyorsunuz. Zor olan kısmı prosessel kısmı değil, zor olan kısmı mindset, yani kafa yapısı. Biz herkesin kafa yapısını değiştirmek için içeride eğitimler, işte veya çok işte koçluklar gibi böyle herkesin kendini özgürce ifade edip, deneyip cesurca hareket etmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bu herkese de uygun mu? Değil tabii ki. Tutkulu olan, gerçekten hayatta fark yaratmak isteyen ve bir şeyleri gerçekleştirmek için önemli adım atma dürtüsü olan kişiler çok daha başarılı oluyor.
Devam edelim. Tecrübe ve eğitim sizin için öncelikli mi yoksa sizin yapınıza uygun olmasına mı önem veriyorsunuz? Evet, ilk önce önem verdiğim şey bizim yapımıza, yani bu anlattığım yapıya, yani biz değerler ve amacımıza uygun kişilerle birlikte olmak istiyoruz. Çünkü bence sadece Latro olarak değil, bütün şirketlerin böyle yapması gerekir. Bu iyi eleman, kötü eleman ya da iyi şirket, kötü şirket yoktur. Bana göre anahtar kilit ilişkisi gibi değerleri ve amacı birbiriyle örtüşen, yani bu iki kişinin ilişkisi gibidir. Kimse kötü, kimse iyi değildir ama anlaşıyorsanız, değerleriniz aynıysa, aynı amaca yürümekten keyif alacak ve heyecan duyacaksanız o zaman mutlaka daha uygun ve uzun yıllar çalışabiliyorsunuz. Deneyim ve okuldan farklı olarak. <clears throat> Herkes herhangi bir iş ilanına başvurmuyor, yapabileceği tecrübesine uygun olanları tercih ediyor. Ancak siz çok farklı bir yapıda ilerliyorsunuz. Burada arayışınızda en önemli kriter nedir? Bir dakika, neyin arayışında? Yani bizim şöyle söyleyeyim ilk önce, genelde yeni bir pozisyon arayışından öte biz her zaman birilerini dahil etmeye açığız diyoruz. Yani az önce bahsettiğim gibi kendini gerçekleştirmek tutkusunda, arzusunda olan ve bir şeyler katacağına inanan kendisini ilk önce, sonra buradakileri inandıran herkese kapımız açık diyoruz. Çünkü her katılan aslında çok büyük bir değer de katıyor. Dolayısıyla biz insanları buraya bir yük değil, tam tersine burayı büyüten ve çok geliştiren tek en önemli parçası olarak görüyoruz. Bu arada birkaç mesela daha radikal bir şeyden de bahsedeyim. Biz insan kaynakları kelimesine bile inanmıyoruz ve yanlış buluyoruz. Çünkü bana göre insanlar şirketlerin kaynağı değil, varoluş sebebidir. Yani insan olmazsa şirket olmaz. Çünkü insan olmazsa müşteri olmaz, insan olmazsa tedarikçi olmaz, insan olmazsa çalışan olmaz, insan olmazsa şirketin anlamı olmaz, şirket olmaz. Dolayısıyla insanı bir kaynak gibi görmüyoruz. İnsan Latro'nun bu ekosistemin bir parçasıdır. Biz bu arada bizde çalışanlara explorer, yani kaşif diyoruz. Çalışan, employee gibi kelimeleri de hiç sevmiyoruz. Çünkü buradaki herkes bir kaşif, bir şeyler keşfediyor dünyada ve aslında keşiflerinin bir parçası Latro. Ve burada sadece iş ve özel hayat ayrımı yapmıyorum. Tek bir hayat var bana göre. O bir hayatın bir parçası aile, bir parçası Latro, bir parçası işte arkadaşlar falan gibi aslında bölümlere ayrılıyor. Latro da bu bölümlerden farklı değil ve özel hayatından apayrı ayrışan ve burada farklı davranması gereken bir yer değil. Bir kişi neyse buraya da öyle gelmeli, burada da öyle davranmalı. Ailesinde de, iş yerinde de, işte okul hayatında, adı her neyse.
Dolayısıyla buradaki kriter, en önemli kriteri sormuş. Öyle bir kriter yok. Zaten iş alım sürecimizde takımlar kendisi takım arkadaşlarını belirliyor. Bir insan kaynakları departmanı yok işe alan ya da ben kurucusu olarak karar vermiyorum işte bu Ahmet iyidir, Mehmet kötüdür diye. Takımlar kendi takım arkadaşlarını belirliyorlar. Şu an yeni mezun için açık pozisyonunuz var mı? Aynı sorunun cevabı her an her zaman olabilir. Yeter ki işte takımlara kendini ispatlasın zaman içerisinde. Pek tabii ki şundan da bahsetmiyorum. Binlerce kişiyi de aynı anda alamıyoruz tabii ki. Ama o takımdakiler devamlı birilerine bakıyorlar. Biz çok hızlı büyüyen bir firmayız. Hani bundan muhtemelen birkaç yıl önce daha 20 kişiyken, 20 kişinin altındayken bugün 50 kişiyiz. Dolayısıyla çok hızlı da iş alım süreçlerimiz oluyor. Tutkulu olduğunu ve sizin kriterlerinize uygunluğunu nasıl test ediyorsunuz? İşte bu da çok güzel bir soru ama işte eski dünyanın sorusu. Çünkü böyle bir test ya da böyle bir hiyerarşi de olmadığı için böyle bir insanı puanlayan sistemlere inanmıyoruz. Bizim tekrar söyleyeyim yaptığımız işte iş başvurularını takımlar değerlendiriyor ve kendileri kendilerine uygun o andaki eksikliklerini kapatacak ki bu pozisyon olmak zorunda değil, eksik işlerini kapatacak arkadaşlarla karşılıklı görüşüyorlar. Burada da değerler ortaya çıkıyor. Yani bizim değerlerimiz var. Bunu da inceleyebilirsiniz. O değerlerimize uygun değerler olan birkaç tanesinden bahsedeyim. Mesela tutkulu olmak. Az önce bahsettiğiniz gibi. Tutkulu kişiler daha burada mutlu oluyor. Uzman, uzmanlığa inanan. Yani biz uzman olmuş birini almaya çalışmıyoruz ama buraya gelirken dahi tekniğe inanan, teknik olduğun zaman ancak iyi bir firma olursun ve ancak o zaman müşterilerde fark yaratırsına inanan, uzmanlığı geliştiren kişileri arıyoruz. Kaşif, az önce bahsettiğim gibi keşfetmeyi seven, denemeyi seven, denemekten korkmayan, kendini kendi konfor alanının dışına çıkmaktan ürkmeyen karakterlere bakıyoruz. Kapsayıcılık, kendisi gibi olan, burada numara yapmayan, maske takmayan, Latro'ya geldiğinde bütün duygularıyla, bütün düşünceleriyle birlikte gelen kişiler buraya çok daha uygun oluyor. Buna benzer şeyleri, şu anda az önce kısaca bahsettiğim şeyleri kendiniz de görüyorsanız ve bunda uygun buluyorsanız zaten buradaki takımlarla konuşup başlıyorsunuz. Daha da bu arada detaylar için bizim de bir standımız var. Ezgi de orada bekliyor bildiğim kadarıyla. Lütfen ona başvurun, onunla konuşun, onlarla konuşun. O da daha doğru yönlendirecektir. İnsan kaynakları departmanınız yok ise örneğin iş başvurusunda yalnızca çalışacağımız takımla mı yapıyoruz? Yalnızca onların eksik taraflarını kapatmamız mı önemli? Evet, insan kaynakları departmanımız yok, net. Evet, bir takımın parçası olduğunuz zaman takımla konuşuyorsunuz. Ama bizde bu arada yapımızda habitat diye de bir yer var. Latro'ya biz bir ekosistem diyoruz. Bu takımlara hub diyoruz. Her biri bir hub. Ve Bunları besleyen bir başka takım daha var. Oranın da bir parçası olabilirsiniz. Bu sefer de onlarla konuşuyorsunuz. Ha, bunların dışında siz kendi özelliklerinizde bir fark yaratmak isterseniz de zaten yine dediğim gibi Latro içerisinde hiyerarşinin olmamasının güzelliği, herhangi bir noktadan Latro'ya dokunduğunuzda zaten ilgili kişilerle buluşuyorsunuz. Çünkü herkes her tarafa bakan çok daha çok çevik, çok böyle her tarafa hareket edebilen esnek bir yapıdan bahsediyorum. Bu esnek yapıda insan kaynaklarına ulaşma gibi bir zorunluluğunuz yok. Herhangi bir yerden yaratmak istediğiniz farkı anlattığınızda doğru kişilerle buluşur, görüşür ve uygun zamansa ve doğru şeyse bir arada olmaya karar verebilirsiniz. Evet, başka şu anda burada çalışanlarınıza sunduğunuz yan haklarınız veya onlara özel farklı çalışmalarınız var mı? Yani dediğim gibi bizim değerlerimizden belki en önemlisi insan odaklı olmak. Bunun anlamı şirketler, tekrar söyleyeceğim, insanları kaynak gibi gördüğünde zaten yanlış yapar. Bu 100-150 yıldır biraz daha endüstri devrimiyle beraber şirketler çok daha mekanik bir makine gibi çalışan ve bu mekanik makinenin bir parçası olarak gördüğü çalışanına da aslında kaynak gibi bakan bir yapıdaydı. Biz bunu tamamen başka bir bakış açısıyla şunu diyoruz: insan bir kaynağı değil, varoluş sebebidir. İnsan eğer varoluş sebebi ise pek tabii ki yan haklar konusunda veya çalışma şartları konusunda Latro onlarla var olan bir eğer ekosistemse onlar için bir şeyler yapacaktır. Ciddi yan haklarımız var. Çalıştığımız ofis çok özel bir ofis. Birçok kişi en azından öyle söylüyor. Şimdi ben de hani burada reklam yapıyor gibi olmayayım. Ama nasıl bir ofis hayal edin? Tek bir müdür odası veya ya ben kurucuyum, benim odam yok. En son vardı. 2-3 ay önce onu da kaldırdık. Kimsenin odasının olmadığı ama private çalışmak için herkese alanların olduğu, yani takımların çalışması için, bireysel çalışmak için kabinlerin olduğu. Bunun dışında üniversite gibi sabahleyin gelip çantanızı locker'ınıza koyup bilgisayarınızla neresi boşsa orada çalıştığınız bir aslında working station şeklinde dizayn ettik. Gün içerisinde hiçbir şeyin saati yok. Dolayısıyla PlayStation oynayanları görebilirsiniz. İşte salıncakta sallananları. Çünkü bir tane amaç var. Herkes her tarafından tutup bu platformu, bu ekosistemi büyütmek. Çünkü bu ekosistemin en önemli hedeflerinden birisi binlerce insana dokunmak. Pozitif anlamda insanların hayatına.
ki şehir dışı, şehir içi. Tekrar söyleyeyim, zaten bir hani bir değerlendirme kriterleri diye böyle bir yazılı bir şey veya bir insan kaynakları olmadığı için her türlü şeyi değerlendiriyoruz. Çok net bir şekilde değerlendiriyoruz. Bu şeyi söyleyeyim yani hani o anlamda da burada yine kadınlar konusunda da hassas bir firma. Çalışanların şu anda bile %60'ın üzerinde kadın çalışır. Hani sadece hiyerarşi deyip de ast üst ilişkisi yok. Aynı zamanda cinsiyet eşitçiliğine de çok inanan, inanç eşitliğine çok inanan bir yapıdan bahsediyoruz. Çünkü tek bir odağı var, o da insan. İnsan olduğu müddetçe onun haricindeki inançları, cinsiyeti veya herhangi başka bir özelliği ne kesinlikle bakmıyor demeyeceğim sadece. Tam tersine buna bakan olursa veya bununla ilgili en ufak bir söylem olursa bunu da çok sert bir şekilde dışlayan bir ekosistemden bahsediyoruz. Evet. Son birkaç dakikamız zaten. Başka sorumuz var, bakıyorum. Onun dışında yoksa yavaş yavaş da bitirelim. Dediğim gibi daha fazla sorusu olan olursa Latro'yu biraz takip edebilirsiniz Instagram'dan veya LinkedIn'den. Bunun haricinde Ezgi şeyde bekliyor. Oradan ulaşabilirsiniz. Bana bıraksanız ben daha 3 saat konuşurum. Çünkü çok inandığım bir sistemin çok şükür ki kendi kurduğum organizasyonda oluşturabildim. Ben hiyerarşiye hiç inanmıyorum. Ben etiketlere inanmıyorum. Bence etiketler artık eski önemini de yitirecekler. Başkan, işte müdür, işte bu C-level'ların her türlü çeşidi çıktı. Chief, herhangi bir şeyin chief'i olmak gibi konular bana göre yavaş yavaş önemini kaybedecek. Önemli olan insani olarak hep bir arada faydalı bir şeyler yarattığımız ve değer yarattığımız, bu yarattığımız değeri de tüm değer yaratanlarla beraber dışarıyla da ekosistem içerisinde paylaştığımız ve sürdürülebilir, kendini geliştiren bir dünyanın varlığına inanmak istiyorum ve bunun için de ben kendi açımdan kurduğum organizasyonu böyle yaptım. Sürdürülebilirlik demişken belki en son onunla bağlayıp bitireyim. Hepinizi çok ciddi tavsiye ediyorum. Lütfen Birleşmiş Milletler'in almış olduğu 17 ilkelik kararları lütfen hem takip edin hem de hayatınızda uygulamaya çalışın. Çünkü gerçekten çok güzel, bütün insanlığı hizalayabilecek, daha güzel yarınlara çıkmamızı sağlayacak çok güzel maddeler var. Biz onu sadece çevresel olarak görüyoruz. Sürdürülebilirlik deyince aklımıza ilk çevre geliyor. Pek tabii ki çevre, doğa, su bunlar içinde ama bunun yanı sıra insani boyutu, bunun yanı sıra hak hukuk boyutu gibi çok özel, çok böyle gerçekten bütün insanlığı hizalayacak bir amaçlar sırası var. Biz Latro olarak da her birine çok dikkat ederek, kendi büyümemizde bunları da önemseyerek sürdürülebilirlik alanında da çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Mesela bu da az önceki sorulardan birine cevap olsun. Sürdürülebilirliği okuyup da kendisiyle içselleştirmeyen, geleceği çok takmayan, geleceğe daha iyi bir dünya bırakmak için mücadele etmek arzusunda olmayan, tutkusunda olmayan birinin Latro Kimya'da çok hızlı ilerleyebileceğini düşünmüyorum. Çünkü buranın kültürü artık biz sadece bugün için çalışmıyoruz. Biz geleceğimizi de daha yaşanabilir bir dünya, daha yaşanabilir bir insanlık olarak görmek istiyoruz ve bu anlamda bir hamle yapıyoruz. Latro'yu da bunun bir ekosistem, bir parçası, bir platformu olarak görüyoruz. Biz kendimiz ne kadar doğru işler yaparsak çevremize de o kadar bu ışığı yayabileceğimizi düşünüyoruz. Bu heyecandaki herkesi de memnuniyetle bu ekosistemin bir parçası olarak burada görmek isteriz.